Selamlar.
Alkışlamak istiyorum. Hoş geldin.
İbo yapalım hadi ya.
Hali.
Dörtlü bir yapalım şunu dörtlü.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
İbrahim'in sesi çok güzel bu arada.
Öyle mi?
Ya bu ne oldu?
Kim iptal ediyor abi?
Ne?
Ha.
Canselim gel yanıma.
Bir şarkı söylesin, bir şarkı söylesin.
Bu
İbrahim.
Biz niye eşleştik?
hareketi dörtlü yapalım önce.
İbrahim hadi. Hayaldi gerçek oldu.
Evet. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Merhaba hepinize.
İyi sen nasılsın İbrahim?
Ben de iyiyim.
Seni
Teşekkür ederim.
İbrahim bizi çok benzetiyorlar.
Aşırı benzetiyorlar.
seni konuk alalım dedik İbrahim.
Benim yayınımın tek konusu sensin kanki.
Konuk alalım dedik.
Oğulcan, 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 Oğulcan.
Abi benim kısa saçlı halime gerçekten benziyorsun ama yani.
Valla söylüyorlar zaten çok. Herkes söylüyor.
Kanka abartma, o kadar da benzemiyor. Sadece ikiniz de kara kaşlı kara gözlü işte.
Benziyor ya Tuğçe. Vallahi benziyor.
Biraz benziyor, biraz.
Biraz andırıyor. Dur bakayım bir dur bakayım.
Biraz.
Biraz andırıyor bakayım.
Şey, sakal yapınız ve bıyıklarınız.
Gözler, sakal yapısı. Aynen.
Oğulcan'ın tas kafa haline benziyorsun.
<laughs> Olsun, aynen bir tane bir anım vardı. Kızlar evinde. O anı
Aramıyorum ben. Niye aramıyorum?
Şimdi ne yapalım? Şarkı mı? Öyle bedavadan şarkı söylemeyiz abi. Kaybeden taraf şarkı söylesin.
Aa, sen İbrahim bizim yayınımız.
kaybeden mi söyler?
İbrahim bizim yayınımızdasın şu an, farkında mısın? Bak bu çok büyük bir bak bu büyük bir şey.
Tuğçe ama hayır hayır. Bak biz söyleriz. Şimdi keyifli olsun. Benle sen eşiz şu an. Cansel'le de Oğulcan. Kaybeden şarkı söylesin.
Tamam.
Nasıl?
Kaybeden taraf.
Nasıl oluyor?
Şimdi bak bizim puan burada. Onlar bizim önümüzde.
Tamam.
Kanka bir tane sürpriz yap ama yani bir şarkı hak ediyoruz
Tamam bir tane
Bir şey söyleyeceğim.
yani.
Telefon konuşmamı duydunuz mu?
Yok duymadık.
Hayır onun ses gelmez bize.
Tamam süper.
Hayır. Şimdi o zaman ben bir tane söyleyeyim. Bir sonraki.
Söyle bakalım İbrahim dinliyor seni.
Tamam. Ne söyleyelim?
Yasin Su, Yasin Su, Yasin Su İbrahim ne?
<laughs>